alana suya sokmamaktı evlere falan.
Kanka sen iki kişiyi düşürdükten sonra zaten ikisini de çektin herhalde, doğru mu?
Yok.
Çektiniz ya, biri çekti ya.
Birini çektim ben.
Abi,
Birini mi? Abi niye? Biri de zaten yolun ortasındaydı o da
Adamların kurtarma şansı sıfır adamlar ya.
Şarjı bitmiş.
sıfırıydı kanka.
Siz ikiniz de dediği gibi Yasin'in biz oynasanız daha mantıklı olur. Dört indi öne.
ne diyordu oğlum?
Aman silah yok gene. Ben garanti
Daha hemen geçmemiz lazım.
Düşman görüldü.
Orada mı adam?
Karşında üç kişi var Mami.
Biri rushladı benim. Hangar içi girdi. Pompalı bitti.
Karşıda Mami. Kulübe arkası.
Ama bomba gel. Bomba gel. Bomba gitti. Haberimiz yok.
Soldan geldi biri.
I need a scope.
Abi karşıdan ben bir iki adam yedim de.
Apo durum ne?
Burada birini düşürdüm de.
Bırak kanka.
Öldü la ora, bitti gel ya, bitti bitti bunlar bitti.
Gel babacığım. Ha. Gel buraya, yanıma gel.
Burada olmasa var.
Tamam gel şarja koyalım babacığım.
Hakan bize yaklaş.
Bir saniye abi, A F M yapıyorum.
Şuraları basacaklar birazdan bak şurayı. Adam geçebilir oradan.
Düşman görüldü.
Keselim de.
Oğlum şu önümde adam vardı. Bunlar buraya geçmiş olamaz ya.
Bitti bitti.
Kanka öldürdük bitirdik ki onları ya.
Buraya geldiler.
Düşman görüldü.
Yasin sen?
Önünüzdeyim abi, siz arkadaki adamları bitirdim diyorum ya ya. Vurdum ben onları ya.
Sen nasıl düştün diyorum oğlum. Nereden vurdu adam?
E, önümdeki hangardaki V S S var.
Ee,
Düşman görüldü.
Sağdan geliyorlar. V S S var.
Hı.
Bende de var. Geldim.
Şeyin dibinde. Burada.
Düşman görüldü.
Bomba atın oraya. Adam hemen şu sağda bak.
Gördüm kanka.
Düşman görüldü.
Canı az.
Bomba atmış gibi yapalım şöyle sis atalım. Kaçar belki.
Güm.
Yasin gel.
Şu önü basmamız lazım.
Apo adam duruyor mu lan Apo?
Abi golsüz bu da.
En son da Apo.
Bu gol. Yasin
Bu
Babacım şunu
koş.
bitti.
yapma, gözünü seveyim yapma. Allah'ını seversen yapma ya. Lütfen.
Bu adam lootu nerede lan?
Ne diyorsun lan?
Ya çocuk manyak gibi geliyor.
Baba direkt
Tam at, adamı düşüreceğim, E S C tuşuna basıyor ya. Gel buraya.
Burada bir S şey var. M dört var.
Şşt, direkt öldü mü bu adam?
Bir saniye, arka geldi, arka geldi.
Öldü öldü.
Beyler, beyler, beyler.
Enemies ahead!
Ankara oyna.
Arka geldi, arka geldi.
Ankara oyna.
Gel buraya.
Cam basıyorum.
Hatırlasınız var mı beyler fazla?
Atarım kanka. Buraya sıfır kırk beş attım. Uzun şarjör attım. Al kanka.
Bana bir tane holo verin ya.
Tamam baba.
Buraya attım iki tane.
Hı.
Şerefsiz ya. Allah Allah.
Oha. Bunda Scar var.
Adam kontra
altı x aldım.
Nerede abi, öldü mü?
beyinden vurdum.
Tek mi kaldıymış?
Gel babacığım.
Tek
Gel babacığım.
geliyorlar dediniz ya, çok kişi gördüyseniz ben bir kişi vurdum onu söyleyeyim.
Aa, al.
Bak. Öldü zaten.
Ama ben kimseyi görmedim baba.
Ya çok ses geldi ya. Bir o değil herhalde. Allah Allah.
Arabik, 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 Arabik.
Sucular varsa bilemiyorum.
dört x var kankalar fazla. Çıkar var bunun.
Dürbüne ihtiyacı olan var mı?
Şura dolu. Ses geliyor.
Düşman görüldü.
Gelecek yakın.
Dürbün isteyen var mı?
Aa.
Babuşlar depe dolu.
Lan bu el V S S'le oynayacağım.
Bende de bir S var. Allah kastı da.
Depe dolu şurada adam var diyor.
Düşman görüldü.
Hemen arkasında. Çok yakın.
Kanka su tarafından girmesin bunlar.
Baba görmüyorum orayı ama. Girebilir de yani. Ben şu an sadece tepeye bakıyorum. Üçlü hangar filan.
Tutsam mı oraya acaba?
Yara.
Duyuyorsunuz değil mi sesi?
Duydum duydum.
Bir tane bot vurdular da.
Ben en sağ hangardayım.
Orada hiç renk vermeyin, açıkta bitirir bunlar ha.
Abi bence hiç fanta... O neydi lan? Dürbünün var mı Yasin?
Var var sekiz var kanka.
Baba bence arkaya oynayak.
Tepe şuradan inecek, bekleyin. İki kişiler. İki gördüm.
Ka- Biri araba baksın ya. Kanka sen araba baksana Yasin.
Bak.
Kesiyorlar, gösterme.
Epey aynen iki kişi.
Ben gidiyorum da geri döndüm.
Gösterme. Aa, Yasin sakın sıkma adamlara. Gelecek onlar. Bakıyorlar tornik temiz diye.
Geliyor sanki biri.
Biri A, B, M. A, öbürü aşağı.
En üstteki, en üstteki, en üstteki.
İki olduğunu bilsem rushlayacağım da rushlayan mı lan?
Kanka biri aşağı atladı.
En üsttekini vurdum ben ama.
Lan da buradan da aşağı.
Biri suya düştü la.
Öldü mü?
Düşman görüldü.
Kanka araba.
Bakıyorum.
Tamam.
Biz rushladık.
Ben şu sağdan kesiyorum bunu.
Biz rushladık da.
Oğlum adam altta su tarafında, suya bakın.
Baba biz sis attık geldik buraya.
Burada.
Var mı başka?
Benim kill gelmedi.
Var var.
Nerede? Aşağıda mı sizin orada mı?
Aşağıda kanki de.
Bak ölüşü yok, ölüşü izle.
Ölmüyor ki. Eğimde adam.
Şuradan ha aynen abi oradan vur.
Düşman görüldü.
Dağdan taştan kendim amına koyayım ben.
Yayın iç.
Hayır.
Yiyin iç. Anam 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 nereden atladılar lan? Öleceklerdi Yasin, canları görüyor musun?
Kardeşim benim be. Ver lan şunu.
Vay arkadaş.
Dört attım buraya. Nerede kanki?
Kaldırmış görüyor musun adamı? Uyanık.
Ver.
Buraya üç x attım. dört x attım.
Benim bayılttığımı kaldırmış mı bu la?
Hmm, aşağı atmış kendini.
Oğlum bende hiç kit mit de yok lan. Sargıyı alayım da lazım olur.
Lan niye çıkmıyor?
Aşağı inmiş adam ya aynen.
Kanka zaten biri aşağı düştü.
Benim ses gel.
Sente var var.
Benim ses var mı?
Var var.
Aşağı inmiş kaldırdım, kaldırmış diyorum. Yasin aşağı atlamış diyor sonunda.
Kanka Yasin bayınca öbür aşağı atlarken baydığı için öbürü de kendini aşağı attı.
Aynen. E dayı Nova Köprüsü.
O aynen Mayta'ya gidilir. Ya ben hiç kit bulamamışım biliyor musun?
Oo.
Kanka üç tane var, veririm ben ya.
Sana alayım ya.
Veririz bana.
Tamam.
Hep sargı aldım. yirmi tane sargı var.
<laughs> Sen bana beş sargı ver.
Veririm ya.
Yasin alalım arabayı yeter ya.
<laughs>
Suya sür Yasin, suya sür.
Ne? Ya oğlum bir git ben mama abi.
Yeter diyor, ver diyor. <laughs> Baba.
Sizi fight'a sokacağım şimdi, hazır mısınız?
Oğlum o drop'u nereye attı la? Karşıya mı attı?
Polo dört X var atayım mı?
Ya benim ihtiyacım yok ya. Hatta fazladan sekiz var.
Oğlum bu mazot yetmeyecek oraya.
Kanka arkada araba vardı, jip.
Buraya yat, buraya. Kapanır o telefon yoksa. Buraya yat. Burada biraz bekle, ondan sonra kapanır oraya. Şarjı az. Burada otur. Biraz şarjın olsun, burada izle. Yat buraya.
Kasıyor bak, hazır olun.
bir, iki, üç. Foto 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 foto.
Bize araç lazım.
Köprüye geçsene kanka sağ tarafa.
Militer mi?
Oğlum diğer köprüyü tutalım ya.
Buradan gelmiyor ya.
Ya özür diliyorum. Özür diliyorum. Sola git sola.
<laughs>
Burayı tutma.
Şuraya mı?
Sol sol.
Diğer köprü kanka.
Diğer köprü,
Düşman görüldü.
Şuradan bir mazot bulak ya.
diğer köprü.
Arkada jip vardı, seslendim de duymadın herhalde.
Nerede la?
Geçti la.
Arkada
Ben ben ne konuşuyorum bilmiyorum.
Burada mı?
bayağı oldu, uzak oldu. Bayağı
Ama
Gat gat.
geçti.
abi sen hiç konuştun mu amına?
Gat gadayı.
Araç sesini
Hospital'ın orada garajda kaldı.
Ya bir araç sesi, bir Hakan'ın sesi zaten amına koyayım. Soba borusu gibi ses var ha.
Ağzını sikeyim ya. Yavşak.
Oğlum doğru konuş bak, ben Halil'e benzemem, siker gebertirim bak.
Lan siktir git yavşak.
Bu, bu ne diyor ki lan? <laughs>
<laughs> Halil'le karıştırma beni yani.
Kanka Halil'le bu karışırsa ne olur?
<laughs> İkisi mi?
Ha, atom olur ama.
Evet. Ha, araba geliyor.
Buldun mu lan valla?
Araba geldi.
Evet.
M dört var burada.
Enemies ahead!
Ne oğlum mazot yok mu lan?
Vallahi yok. Aman koyayım başka zaman insek. Yer yer bidon olur.
Bak şurada var ya, buluruz şurada.
Mame git git. Arka evlere doğru gideceğiz ya.
Sen in. Sen bunlardan in.
Aha buldum bak. Burada var, gel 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 gel.
Ha buldun. Tamam.
Sür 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 sür.
Yoksa aşağıda buggy'yi alıp geleceğim ben de.
Aa farmda red zone var dayı. Tam önümüz. Burun da hem de.
Tekneyle mi çıktılar lan dayı amına?
Gel la şuraya hadi la.
Ama ben sürüyordum ya arabayı.
Kanka şimdi vereceğim durunca.
<laughs> Durunca mı?
Önümüzde red zone var. Evlerde adamlar.
Kanka direkt drop'a kafa at ya. Şuraya attı herhalde onu.
Düşene gidelim ya.
Ne kastı lan. Solumuz dolu herhalde.
Hmm.
Burada patates olur.
Kanka bizi burada kimse kurtaramaz. Yalnız drop arkada kaldı dayı.
Bir alsaydım ya.
Oğlum drop'a gidiyorum bizi kurtaramaz. Buraya çıkıyorum patates olur.
Alayım ya alayım. Dur benim yeleğim
Kanka evde inebilir miyiz diye düşündüm.
benim yeleğim falan bir seviye.
Geride patates ederler dedim.
Onu bir alayım.
Bir şey gitmeyek demedim ki ben.
Kanka
iki üç var.
Bir suya gidiyoruz.
şu evlere gitti.
Enemies ahead!
Oğlum bir saniye.
Apo sessiz osur almışsın dayı.
Ne olayım abi, silah yok başka.
Ya buraya inme, aşağıdaki eve in ya. Orada daha iyi fight dönüyor.
Abi bırakın ya, herkes şey yapmasın abi.
Peki abi.
Yönlendirsin adam işte ya.
Şura baba.
Enemies ahead!
Tamam. Tamam abi. Bak.
Oranın fight'i çikin oluyor ya.
Biri bana kit verecek abi.
Neredesin lan? Al attım buraya.
Bıraktım bir tane babuş. Burada da
Burada bir sürü beş elli altı var.
Ola oğlum.
Ben de buraya sargı attım.
Geri aldım.
on tane.
Evin evin arkasına deposu full araba çektim, haberiniz olsun. İhtiyaç anında kaçarsınız.
Abo.
Hani kit nerede baba?
Gel.
Allah ben de vereyim.
Merdivende.
Ha burada.
O zaman bir beş sargı daha.
Aa bir tane daha var burada.
Tamam iki tane yeter herhalde ya. sekiz x attım buraya alan varsa.
Kanka araba geliyor, araba geliyor.
Enemies ahead!
Şuradalar.
Enemies ahead!
Drop'a gittiler lan. Ana. Dur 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 dur. Bir yatalım bakalım. Şşş.
Abi arabayı gör.
Şşş.
Drop'a gitmediler. Dolanıyorlar orada. Buraya geliyorlar ha. Bastılar. Apo sende.
Ben bittim ya.
Oğlum orada kaç bayıldı?
Adam, adam böyle yaptı. Ya benim hatam ananı s- Tek kişi kaldı tek.
Kanka.
Ya zıplayarak ateş edeyim dedim, gene duvara tırmandı ya.
Lootlara bak yara.
Böyle oyunun gelmişini geçmiş.
Lootlara bak, lootlara, lootlara. A V M'm var lan.
Apo ne yaptın la?
Ben de sekiz x harika yaptım. La oğlum zıplayarak sıkayım dedim. Gelirken bayağı vurdum zaten. Zıplayarak sıkayım son adama dedim, önüne atladı.
Olur be kankam be.
Ya hayır şeyi anlamıyorum ya. Adam üç tane mi ne vuruyor düşürüyor beni ya.
Ava mı geçsem? Ben ava geçeyim ya.
Hadi beyler canlan. Gidiyor shelter'daki evimize.
Dikey var mıydı bunlarda?
Gel bunda var la.
Ha var kanka. Bir dakika kanka, bir dakika.
Ben M dört bunlar var mıymış acaba? Komp var alayım.
Nereye gidiyorsun sen? Getir gel hadi.
Bir dakika, bir dakika, hemen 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 bir dakika.
Adamlar ne güzel düştüler önümüze.
Öyle. Kapı kötü oldu ya.
Apo'yu kurtaramadım kanki. Atladım direkt. Çökme tuşuna basacaktın herhalde. Gene drop shot falan mı deniyordun kanki? Apo.
Sinirlendi ya. İçeri gittiler lan.
Bura doludur ha.
Bura dolu kasıyor ha.
Doluyu doldururuz dayı. Ayık ol.
Dağıl ulan.
Bak.
Öbür eve gitsene abi. Aa öbür ev dolu lan. Yo arkamız dolu amına.
Lan öbür ev dolu.
Yo yok bu eve gir, bu eve gir.
Arkadan sıkıyorlar. Araba geliyor, araba geliyor arkadan. Hazır olun. Araba geliyor arkadan.
Vallahi mı? Gene mi?
Aynen aynen aynen.
Oğlum dur lan, daha yeni çıktık.
Bak bak bak. Gir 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 gir.
<laughs>
Geldi mi?
Hani gelmiyor?
Ya da farmdan birisi
La bir sustur şu arabayı ya abi ya, etme ya.
yaptım, güvenliğini aldım arabayı içeri soktum bebeğim.
Eyvallah eyvallah, adamsın, her zaman böyle ol abi.
Canımsın, canımsın.
<laughs>
İnsan göster.
İnsan <laughs> şu drop alabilir miyim acaba?
Yeterli. Canım.
Ya oğlum ya.
Sebep?
Arayış ne birader?
A V M.
Hani sıkan vardı, nereye gitti o?
Onlar şu aşağı farmdan bizi darlar.
Düşman görüldü.
Hangar var ya, oradan sıktılar herhalde.
Apo. Geldin mi lan? Gelmemiş lan.
Apo ölmüş, ne olacağı olsun ya, ben bu A V M'yi alır oynarım.
Oğlum sende A V M yok mu zaten? Kimdi o? Mami de mi?
Yok oğlum, ne A V M'si?
Dayı şurada araç değiştirmiş.
A V M yok ki, A U K var amına.
Enemies ahead!
Shelter'da ekip var ya.
Yasin, A V M buldun mu?
Yok.
Vereyim. M yirmi dört ver bebeğim.
Ne A V M var mı sende?
Var ya oğlum adamda.
Oo, M yirmi dört veririm abi.
Şakırtıyı duymadın mı biraz önce? on altı milimlik. Kasıyor lan. Güzel kasıyor.
Ver abi oynamıyorsan.
İyi kasıyor.
Eyvallah gözümsün. Bir A V M nasıl oynanır?
Majeste. Abi alan şu evde bitecek herhalde ya.
Enemies ahead!
Çoğunluk orada ya.
Yerimiz iyi abi. Sıkıntı yok. on dokuz kişi var ya. Çok da adam var ha.
Abi çoğunluk orada, bak bu eve gidelim.
Susla susla. Boş yapma.
Ya oğlum alanın ucundayız la.
Kasıyor. Tamam la, kasıyor. Aa, o eve kapattılar. Dayı ne oluyor orada?
Oyna.
Dur bak.
Gerizekalılara.
Onun tekerleri alıyor.
Neyin alacaksın alana?
Amına kodumun delisi.
Bitir onu, bitir bitir kapıyı.
Hop çikitamız.
Böyle açıktan bakarsan sikerim.
Mal amınım ortada durmuş buraya bak.
A V M ver abim. Hayırdır amına koy. Arabanın tekerlerini bir alın.
Teker.
Bana baksana bak. Bana baksana baba. Senden oynayacağım şimdi. Sikerler. Elimde A V Evin içinde. Evin içindeydi abi. Şurada.
Ver müziği, herkesi dans ettireceğim.
Enemies ahead.
Yallah ya bi la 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 la.
Karşıya geçecek, karşıya geçecek sistem.
Geçebilir mi?
Bak şimdi izle.
Birini gördüm ya.
Abi git bir önümden, şu kim ya? Kalk. Var ya şimdi beynini uçuracağım şunu ya.
<laughs>
Gördüler abi.
Bunlar iki kişi mi? Yok.
Ha
Mal ya.
Dört.
mal bunlar ya.
Sol ev.
Enemies ahead.
Şimdi de şimdi de ona koşacaklar.
Oğlum şimdi sonra koşacaklar. Ulan A V M ile de oynuyor ulan ya.
Oğlum kafayı vuraydınız ya sola.
Şimdi sola geçecekler. Tamam.
Şimdi sağı bayın.
Şimdi sağı bayayım.
Bunlar göstermez bir daha, ben size söyleyeyim.
Şimdi bir sağı bayayım dur abi.
Lan gidip basak şunları ya. Alalım o evi.
Geç kaldınız oğlum, o sol baygınken direkt basacaktınız.
Abi şimdi bile bassak alırız.
Ya alırsın da şimdi biraz daha zorlaştı.
Ulan tavana değdi lan. Ana.
Göster de sağa geçireceğim adamların nasıl.
Kanka adam geçmiş sola. Geçmiş.
Şimdi bir araba mı geldi size? Araba mı geçti lan sizin üstünüzden? Ben mi yanlış oldum arkada?
Şu senin olabiliyor.
O eve kafa atıyoruz bin. Direkt direkt soldaki eve.
Allah Allah ya.
O eve kafa atma ya. Evin üstünü al ya.
Oğlum Hakan dediydi la.
Evin üstünü al ya abi, o eve kafa atma bak.
Aynen lan.
Beni dinler misin?
Ara, adam çok adam çok Yasin. Bir yere girmemiz lazım.
Nasıl body lan?
Birader şu araca binin de bir gidelim bak.
Biraz önce dedim ki kafa atalım. Şu tepede dur da baygın yap.
O adam çatıya çıkmış.
Tepede dur, tepede dur, tepede dur abi.
Enemies ahead.
Tepede dur abi.
Aynen. Dur dur burada dur.
Tamam. Onun bir şafağını ben bir sikeyim.
Yürü bayın girek.
Baygın verince basın baba. Bas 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 bas.
Tepe, çatı
Arabayla kapatın.
Enemies ahead.
Direkt o eve atın sağlı.
Nerede Biden?
Arka ev bayıldı ya. Bir kişi kaldı.
Bu evde.
üstü bombala, üstü bombala.
Tamam.
Mami bomba atma. Hakan bomba attı Yasin.
Tamam. Bunu oğlum ya M dört
Bunlar dört, dört kişiymiş oğlum bunlar lan.
Adam diyor abi. Ya adam diyor ya.
Bombanın birini de dışarıya atıyor amini.
Kanka öyle deyince bomba attı bomba attı deyince dışarıya
F'ye bas geri.
bastım da almadı.
Dört kişiymiş oğlum bunlar.
Kaç?
Dört.
Dörttü işte. Biri bittiydi. Üç kaldıydı.
Tepede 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 çatışıyorlar.
Abi yeriniz iyi bence.
Buraya kafa gelecek ha.
Bastı.
Burayı.
Tepeye bir salça olalım gelin. Gelin beyler millet orada koş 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 koş.
Vallahi araba araba patlattılar.
Araba patlattılar koş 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 koş.
Bir ekip kaldı zaten.
Üç kişi. Dört kişi kaldı, onlar da loota çökecek şimdi dayı.
Tamam yıkıyorum vuruyorsunuz yıkıyorum vuruyorsunuz tamam mı?
Nereye yıkıyorsun aman abi, adamlar görünmüyor ki.
Bence eve kapanalım. Alan geliyor.
Burada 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 burada.
Onlar şimdi direkt alan.
Enemies ahead!
Önünde Yasin bir canı var. Yattı.
Enemies ahead!
Aman kodumun oğlu ya. Ay eğim gibi senin, Allah belanı versin ya. Yerde la yerde Yasin.
Tamam la. Görüyorum şu an.
Görüyorsun da niye vurmuyor?
Hayatım. Oraya bir bomba salla.
İki baygın oldu.
Salla salla gitti onlar. Bombaya gitti. Sola da at kanka.
Atayım mı daha?
O ne oğlum?
Baba bomba at demedin mi?
Hadi ne?
<laughs> Kaç tane bomba gezdiriyorsun? <laughs>
<laughs> Yedi tane tavır abi.
Ben de benim gibi iki tane atıp bırakacak sonra.
<laughs> Yok hayır. <laughs> Bu adama da A V M'ye vurdum da düşmedi.
Ben düşürdüm.
Seninle baydığımız vardı ya ilk alan.
Oğlum iyi kill toplamış.
Amına bir eksi iki ver. Mal.